2, 3, 4. Eksi 2. 1, 2. Eşittir. 1, 2. 2. 3. 1, 2, 3. Eksi 1. 1. Eşittir. 1, 2. 2. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Eksi 3. 1, 2, 3. Eşittir. 1, 2. 2. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eksi 2. 1, 2. Eşittir. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eksi 3. 1, 2, 3. Eşittir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. 5. 1, 2, 3, 4, 5

2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12